Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Gizem Çocuk kanalından Mustafa.
Ben de Güneş.
Evet. Arkadaşlar bugün Brawl Stars oynayacağız.
Brawl Stars oynuyoruz.
İlk videom. Bir de biraz kasılmış hesapta giriyorum çünkü hesabımı sıfırlamak istemiyorum. Çünkü tek hesabım, bir de hesaptan başka bir hesaptan nasıl açacağımı bilmiyorum.
Ben biliyorum. Ona öğretebilirim.
Tamam. Tamam. Neyse arkadaşlar. Bu hesabımda bugün arkadaşlar çok güzel bir şey olmuştu.
Benim hesabım da var.
Arkadaşlar bugün benim dükkanıma ücretsiz kutu geldi. Ve ondan arkadaşlar selamun aleyküm dedim Mr. P. Seni duyabilirim ha. Arkadaşlar bugün Mr. P ile oynayacağız. Ben biraz kastım.
Ama görev yapacağız. İlk önce görev.
Tamam.
Sprout'un görevini yap. Sen ona görev.
Düşman yok et. İkisi de aynı görev zaten.
Tek hesaplaşma gir.
Tamam.
Çift hesaplaşma pardon. Tek.
Oğlum karar versene, tek bir çift mi?
Çift.
Allah'ım yarabbim. Arkadaşlar bir de bundan sonra korku videoları izleyeceğiz. Ondan sonra da gülmeme challenge yapacağız. Arkadaşlar.
Bir şey söyleyeceğim sakın bunu.
Tamam. Tamam.
Bu. Ama bazı videolarda ben olmayacağım.
Evet. Hırsızlık yapanı gebertirim.
Değil mi?
Orada bir Barley vardı arkadaşlar. Barley kaçmış. Aman da geliyor. Allah.
Nasıl korktun oğlum?
Birden ateş edince korktum. Ben de al. İşte gidiyorum hiçbir şey demeden, arkam dönmeden şikayet. Gel lan buraya Nani. Aldım. Nani'yi aldım da o yükü alabilir miyim bilmiyorum.
Biz kardeşmişiz gibi davran.
Evet arkadaşlar şuradan bir sıçrayalım. Bak seni bırakmıyorum ben.
Bu arada arkadaşlar Mustafa benim abim. Ben ondan bir yaş küçüğüm. 1,5 yaş.
Ah geliyor geliyor gel. Ultiyi boşa kullandı. Hadi bakalım gel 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 gel.
Adam da aldı be.
Ve sizi orada bir sıkıştırın. İşte bu. Ve ikinci işte bu geliyor mu? Yok gelmiyor. Şikayet etmeden.
Neyse aldık.
Brown. Evet arkadaşlar ilk maçımızı kazandık. Kaç düşman?
Bakalım kaç? 3. Şimdi ben oynayabilir miyim abi?
Tamam oyna.
Yanıma gel. Otur. Dur bekle bakayım.
Ve
Ben bunu yapacaktım doğru.
işte neyse.
Abi konuşma ya, yarım saattir. İşte gidiyorum diye bağırıyorum.
Arkadaşlar hadi.
Hayvan.
İşte.
Aha. Aman yanlış yaptım. Sıkıştık sıkıştık abi, oradan kaçalım.
Kaçtı.
Adam. Seni o Poco'yu öldüren adam şu an ölmüştür büyük ihtimal.
Sallam.
Ya abi canım zaten full, bana neden atıyorsun ama?
Daryl geliyor. Lan ucundan kaçtı.
Oho, bu da noobmuş ya. Neyse karar çarkını çevirsek mi?
Hayır.
Çevirelim çevirelim. Neyse boş ver ya. Karar çarkı.
Ben sıra bende.
Ha, al.
Sıra bende lan. Bak şimdi geliyorum. Brawler geliyor. Oyuncu için. Neyse. Kafasız çıktı bu. Ve gel. Gel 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 gel. Gel lan buraya gel gel.
Benim de hesabım var ama ondan daha iyi. Değil mi?
Evet. İşte gidiyorum.
Ben ondan daha iyi oynuyorum. Ama ilk ben onun çünkü hesabı sıfırlandı.
Evet. Eğer şu anda hesabım sıfırlanmasaydı çok güzel de oynuyordum. Çok güzel de kupalarım var.
Sonra hesabımızı benim hesabımı göstereceğim.
Evet.
Benim hesabım 12.000'lik.
Allah. Geliyor geliyor geliyor. Abi. Abi sıkıştık sıkıştık.
Benim
Ne yapıyorsun oğlum? Ya gitsene. Kendime duvar ördüm. Ve bunda çok iyiyim. İyi ki duvar da örmüşüm.
ama gidecek şimdi o.
Za X'te. Gel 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 gel. Gelin oğlum ya. Gel. Gel oğlum, orada sizi sıkışmış halde gördüm. Pip geliyor oğlum. Pip bana taktı.
Ben PB
O oyundan geçti. Ben kendimi şuraya bir sıkıştırayım.
öldüm.
Abi sıkıştıracağım oğlum.
Sıra bende.
Abi sıkıştıracağım.
Ben savaş topu gireceğim. Adamlar kazansak da kazanmasak da ben full adam öldüreceğim.
Karşı tarafta Leon var. Bir de Piper üstüne.
Oh gel keyfim gel zaten. Candır. Gidiyorum. Gidiyorum. Gole mi gidiyorum? Gol mü? Gol mü? Gol! Gol attım.
<laughs> Bu kadar da sevdim.
Ne diyeyim ben ona?
O ne? Armut mu? Oo, ana şans.
Ay gol atıyordu kendi kalesine. Adamın yanından geçti vallahi.
Tabi bir kişi bile gebertemedi. He, bir.
Yo. Geberttim oğlum, delirdim mi?
Sadece bir kişi ama.
Hayır. Bir kişi değil. İki kişi herhalde.
Kaç? Bir. İddiaya giriyor musun oğlum? Bir kişi. Tamam, şimdi benim iddiam 2, senin iddian 3'e çıktı.
Bakalım her bir kişi öldürdüğünde iddia alacak.
Gol attım.
Ve bak. Kesin iki kişi öldürdü.
Hadi be. Neyse.
Bir tanesini Penny öldürdü.
Bir maç daha yapayım mı? Dur bekle. Bir maç daha hadi. Hadi.
Sıra bende lan.
Tamam. Ama savaş topuna girecek.
Taktım.
Şu karşıdaki Barley'in şeyi var.
Niye?
Gale veya Surge'ü var. Veya efsanesi var.
Çünkü adı renkliydi, doğru mu? Nereden biliyorsun o zaman?
Adı renkliydi.
Ya adı <laughs> neydi diye sorunca diyor. Ben o zaman ne biliyorsun diye sorunca adı renkliydi diyor.
Mustafa, Brawl Stars'ta senin şeyin var mı?
Neyim?
Bir daha ad değiştirme var mı? Ücretsiz.
Yok.
Eskiden adın neydi?
Yok. Ne oldu lan?
Ciddi misin? Noob'du.
Evet. Ama şimdi Leon olarak değiştirdim. Bir daha da değiştiremiyorum.
Değiştirir miydin peki?
Değiştirirdim. Bu attan nefret ettim. Belalı at çıktı bana. Gel gel gel. Hadi bakalım.
Dur sıra bende.
Hava kapalı.
Ver.
Ne? What is it?
Bunda daha çok kişi. Ay. Karşımızda Mortis var. Mortis iyidir kardeş. Ama bizden daha iyi değildir.
Alo, 3 yer var. Farkında mısın?
Ne?
3 yer var.
Biliyoruz. Boro kapalı. Bum. Bum.
Lan yetmemiş gibi.
Burayı bitireceksiniz. Bunlar ne yapıyor? No pero, no pero, pa, para, pa.
Bum, bam. Hangi yere?
Bir şurayı ele geçirmişler. Şu.
Ya yetmemiş gibi bir de bizim yeri ele geçirmeye çalışıyorlar. İkinci yerleri.
İki yer ele geçirdiler. Yuh. Oha, kaybettik. Neyse kaybedelim. Hesabımı sonra size göstereceğim.
Evet.
Ama benim. Kazanmamamız imkansız. Alalım onu. Oha lan canı al. Yani. Dur şimdi hesabımı size göstereceğim. Mustafa hiç kimse alamamışım.
Efendim?
Şimdi size hesabımı göstereceğim arkadaşlar.
Babam baba babam baba babam.
Baba bam bab hackerlar. Bulun Max, El Primo Max, Rosa.
Evet.
Bak. Bu El Primo, Rosa, Nita, Daryl, Shelly, Jackie, Brock, Frank, Big, Gene, Rico, Bibi, Bo, Jesse, Colt, 8-bit, Piper, Penny, Dynamike, Poco, Emz, Carl, Barley, Mr. P, Tick, Nani, Tara. Tara'yı da daha geçen gün çıkarttım. Yani. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. 13 dakika olmuş yani.
Evet.
13,5 dakika olmuş. Kendinize bakın.
Yarın.